C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, seçimlerde Millet İttifakı'nın izlemesi gereken yönteme dair çarpıcı öneriler ortaya koydu. Şener, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı seçimlerine tek adayla gitmesi yönündeki önerisiyle ilgili soruya bir yol haritası ortaya koyarak cevap verdi. Yeni Çağ T V'ye konuşan Şener, şöyle ki, geçmişte Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaşandı. Bunları birlikte izledik. Benim gözlemimde İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in söylediklerini doğrular niteliktedir. Nedir o? Şimdi bir tarafta Cumhur İttifakı'nın adayı var. Diğer tarafta daha önceki seçimlerde gördük. Millet İttifakı'nın bir tek adayı yoktu. Serbest bırakıldı ve dört veya beş adayla çıkıldı. Bir tarafta bir aday, diğer tarafta çok sayıda aday var. Seçmende şöyle bir psikoloji oluşturuyor bu. Eğer Millet İttifakı'nın adaylarından biri ilk turda seçimi alabilecek görüntü veremiyorsa ki çok adayla çıktığınız zaman baştan seçimi ikinci tura bıraktığınızı da ilan etmiş oluyorsunuz. Bu durumda seçimi alma iddiası daha fazla olan adaya karşı kararsız seçmenlerde oy eğilimi ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın çok sayıda aday çıkarmasının bu kararsız bazı oyların ilk tur itibariyle sonuca daha yakın görülen adaya doğru kaymasına yol açacağını düşünüyorum. Onun için önceki seçimlerde denenen bu yöntemin bu seçimde denenmemesi, ortaya çıkacak Millet İttifakı adayının ilk seçimde sonucu belirleyeceği seçmen algısında oluşturulmalıdır. Ortaya çıkacak Millet İttifakı adayının ilk seçimde sonucu belirleyeceği seçmen algısında oluşturulmalıdır. Güçlü bir şekilde çıkılmalıdır ve Millet İttifakı adayı alıyor seçimleri diye tüm ülke genelinde bir heyecan meydana getirip yeni iktidara kararsız seçmen kitlesinin de büyük bir aşkla şevkle yönelmesi sağlanmalıdır dedi. Şener, Millet İttifakı'nın yek vücut olduğu algısının kararsızları Millet İttifakı'na çekeceğini belirtti. Bir yandan Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı tartışılırken İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den Halk T V yayınında önemli bir açıklama geldi. Akşener, Cumhurbaşkanı adayı değilim, Başbakanlığa talibim dedi. Kazanacak bir adayla seçime gideceklerini belirtti. Olası adaylar İmamoğlu ve Yavaş'a da mesaj veren Akşener, ben belediye başkanlarının şöyle olması böyle olması görev amiri değilim. Sonuçta C H P'nin listesinden aday oldu ve kazandı bu arkadaşlarımız. Ekrem Bey veya Mansur Bey veya bir başkası şunu bilecek. Tayyip Bey'in yerine seçilmiyorlar. Partili Cumhurbaşkanı seçilmiyorlar dedi.